Evet, selam herkese. Ne yapıyorsunuz bakalım? Bugün Throne and Liberty'ye bir ilk bakış yapacağız. Dün akşam çıktı ama yayında giremedik. En son yayını kapattıktan sonra gece bir tekrar deneyeyim dedim. Anca karakteri oluşturabildim. Bir de 2-3-5 dakikasını oynadım, dedim kapat. Burada şimdi sarar marar. Gece uykumuza mal olmasın. Aydın gelin hep beraber bir bakalım. Oy oy oy. Evet efendim. NCSoft'un yaptığı, yayıncılığında Amazon'un yaptığı Throne and Liberty'ye şöyle bir bakalım bir ne oluyor, ne bitiyor. Bir de şimdi giremezmişiz. <laughs> Ya sabah saatlerinde dert olacağını sanmıyorum. Karakter yaratma şeyi bu arada bayağı fena. En kötü bir onun için indirim bakın. Bayağı detaylı yapmışlar. Oy oy oy. Bir de grafikleri çok fena. Aman aman. Şuna bakın. Unreal Engine 4 mü 5 mi bilmiyorum ama girişte bir shader completion da yaptı. Bayağı fena grafikleri ve performansı bayağı iyi. Şöyle bir grafik ayarlarını da göstereyim. Bayağı güzel çeşitli yapmışlar. Yani optimizasyon konusunda dert olmayacak gibi. DLSS var, FSR 2 var, Intel XeSS var. Gayet güzel üçünü de koymaları. Grafik ayarlarında da bayağı bir seçenek var yani. En azından düşük bilgisayarlar için ya da biraz daha FPS çıkarayım aradan diyecekler için rahatlatıcı olacağını düşünüyorum. Bir yerlerden feragat ederek güzelce ayar yapılabilir. Vallahi şöyle hemen ufak bir detay şeyine girelim.
I heard that it's Rebellion today.
Yağ gibi oyun. Bakalım. Pay to win, may to win diyorlar ediyorlar. Bakalım ne olacak. Bizim zaten pay to win'lik aşamada o kadar rekabetçi olacağımızı sanmıyorum bu oyunda.
Map. Adventurer!
Ana oyunumuz WoW çünkü. Bu sırf yeni MMO. Bir bakalım edelim.
Oh, I was just about to go back and get it.
Sararsa oynarız ederiz ama hiç öyle full kompetitif aşamada oynayacağımızı sanmıyorum. Thanks canım, al.
Oh, I need to repair something in Crescent Town.
Evet, söyledikleriyle yazanlar farklı.
Since you're here already, do you want to go to the training grounds with me?
Biraz değişik.
<laughs> It's been a while since you've seen some action.
Yani dublaj takımıyla altyazı takımı farklı <laughs> bir şey üzerinden çalışmış gibi, script üzerinden.
I'm sure it's nothing too serious or urgent. Besides, today is the day when Gigantrite passes by Wisperian.
Çok da umurumda değil açıkçası şu anda.
Wisperian will be full of energy today, so let's take it easy.
Ay ay. Oyun bir sene önce Kore'de çıkmıştı.
Why don't you take this chance to try out a different weapon?
Amazon aldı, Avrupa'ya getirdi. Avrupa'ya ve Amerika'ya.
You can't keep using that broken sword forever.
Bakalım.
Then we can go to Moonshade Town.
Lost Ark'ı da öyle yapmışlardı.
What do you say?
Pay to win makinesi olduydu. Bunun da yapımcısı NCsoft olunca pay to win olması kaçınılmaz gibi ya.
Let's go.
Stairs are broken.
Bakalım.
Be careful, my friend.
Evet, zıplamayı da öğrendik.
Seems like Clay is here too, given the special occasion.
Harika. Dayı ne yapıyorsun dayı? Boşa vuruyorsun kazmayı. <laughs> Neyse dayım takılsın. Biz gidelim.
Today's the day where the Divine beast called Gigantrite comes by.
Öyle mi? Aha, first person da var.
Really, really big!
Çocukların etrafı niye parlıyor?
I'm going to yell hello really loud at it!
Target alınca. Ha. Okey. Bakalım. Hareket yönünden şeye çok benziyor.
What are you doing? Let's go inside.
Black Desert'a. Ama böyle geçişler şeyler falan. Oyun başında da bir iki sinematik vardı. Böyle güzel yani geçiş şeyleri şunlar bunlar.
Oh, I'm surprised to see anyone here today. Want to try out some weapons?
Tırış değil yani. Çoğu MMO'da tırış olur bu tip işler. Bunda güzel, ne diyor? Weapon chest. Ha, silah seçtirtme ya.
You're new to these weapons, right?
Of.
Let me teach you. Well, I'm sure you already know you can equip up to two weapons.
Gençler. Evet. İki silahlı sistemi var bu oyunun.
Try out different weapons and find a weapon that you like.
Class, dümdüz class sistemi yok yani. İki silah kombine ederek. Sonraki silahları da seçip kasabiliyorsunuz da herkesin dediği yapma. İki silaha odaklan çünkü oyundaki malzemeler ikisine ucu ucuna yetiyor diyorlar. Yani yeni bir sınıf oynamak istiyorsan yeni bir char aç mantığıyla ilerliyormuş. Ay ay, ben bunu da klasik her MMO'ya bir mage karakterle başlarım. Yani büyücü bir karakterle. Dolayısıyla nerede staff? İlk başta bununla başlayacağım. Sararsa diğer şeyleri de denerim. Staff'ın yanına bow ya da dagger tarzı bir şey alacağım. Çünkü şöyle, ikinci kullandığınız silahın pasif özellikleri ilk silahta da geçerli oluyormuş gibi bir sistemi var. Bakalım. Ha, bu sadece introduction mı yapıyor? Seçtirtmiyor mu? Şöyle yapınca seçer diyordum da. Equip your weapon. Hangi tuşla fareyi çıkarıyoruz? CTRL ile. Şöyle tıklayalım. Mobil oyun gibi tek tek göstermiş. Double click an item. Weapon setleri swaplama var. Y ile. Giydiğin silaha göre statların değişir falan filan. Kapat ve bir silah equipleseydik dayı. Ne bu? Wand. Longbow, Sword, Dagger. Sen bana bir staff ver. Birinci silah. İkinci elde şimdilik longbow dursun. Bir bakalım, sıradan deneriz. Zaten bu videoda hepsini deneyemeyeceğiz de. Akşama yayında asıl şey kısmı. Morph'larda neler var? Evet, böyle mount yerine morph sistemi yapmışlar. Uçmak için kuş, su altında işte fok mudur nedir bu? Normalde de ne bu? Leoparımsı bir şey. Böyle bir de bunları mı upgrade diyoruz? Ha. Bir de böyle ekleyebiliyoruz. Bunlar var mı bizde? Allah Allah. Oyuna bir kuruş para vermedik. Bunları eklemişler mi ya? Vallahi şu daha güzelmiş. Bilemedim. Şununla şu arasında kararsız kaldım ama. Evet, bunlar henüz açılmadığı için sanırım yok. Bunlar nereden geliyor?
Ha, Quest'ten geliyor. Exploration Quest'inden. Oha. Çok iyi. Oyunun quest'lerine çok iyi diyorlar. Bilmiyorum artık ne kadar iyi. Bu dükkandan alınıyor. Ha, güzel. Special ne? Emote falan mı bunlar, ne acaba? Red Hat Boba. Play Shift. Shape Shift. Allah Allah. Olaylara bak. Bunlar nereden alınıyor? Exploration. Bak bunlar güzel. Çoğu free to play oyunda çünkü bu tip şeyler sadece shop'ta olur. Onun harici herkes pleb gibi gezer. Öyle Exploration'da bir şeylerin alınabilmesi güzel. 10 üzerinden 8. Ay, skill settings neymiş? Defense skills. Ha. Tamam. Atak, parti marti. Sonra detaylıca okurum şimdi, hiç kayıt sırasında uğraşamam. Tamam. Buradan da barlara ekleyebiliyoruz. Tamam. Bitir bakalım. Tamam. Şimdi ne bunda? Serial Firebombs. Burada ne var? Great Sword skill'leri var. Şöyle. Staff skill'lerimizi bir ekleyelim. Great Sword'u saldık çünkü. Bu ne? Smoke Screen. Teleport. Bunu şöyle şuralara koyamıyoruz mu? Şu tuşlar gereksiz uzak çünkü. Parry skill'i hangisi acaba bunun? Aa, şunu 3'e koy. Bu ne ola ki? Teleporttu da yani şimdilik 4'te dursun. İleride ben tuşlarını da ayarlarım bunların. Ha, bunda da defense skill'i bu. Şunu da şuraya koyduk. Overtaker, bu da okun defans skill'i galiba. Hiç şu an duvar gibi yazıyı okuyamayacağım. Daha kameranın altına devam ediyor yani o. Bu ne? Bunlar da ok skill'lerini buraya koymuş. Şimdilik dursun. Şöyle bir şakşuk yapalım burada. Nerede dummy'ler? Tek şey yanı oyunun şu anda şu kamera sistemi sürekli değişiyor. Anlamadım niyesine. Invalid target. Ha, şöyle fareyle seçiyoruz. Aa, otomatik düz vuruş yapıyor.
It suits you.
Ha. Ha, ok skill'ine bastığımızda otomatik oka da geçiyor. Ama animation cancel falan var mı? Şöyle şak şak geçmelik. Şu da ha, ileri doğru atılarak parry atıyor. Okey, düz vuruş animasyonu çok iyiymiş bu arada. Tamam, sal canım.
Evet. Loti. Gördüğünüz üzere oyun yağ gibi akıyor.
We're going to Moonshade Town.
Hatta şöyle bir FPS'e bir bakalım.
Can you open the gate?
Şu an 83, 84 FPS. Hepsi high'dayken. İyi, kafi. Kasmadığı sürece sorun yok. MMO'ların en büyük derdi çünkü. What the fuck? MMO'ların en büyük derdi CPU bound olduğu için FPS dropları çok olur. Çok oyunculu yerlerde.
Whenever Gigantrite visits Whisperian, the town buzzes with psychic energy.
Buna WoW vesaire de dahil.
During such an event, you and Lottie left Whisperian Fortress to visit Moonshade Town.
Hepsinde var bu dert. Da bayağı iyi ha. Watch out. Ne oluyor oğlum? Oha. Huh.
What's going on here?
Quest şeyi çok sinematik olmuş ya.
Let's go and check it out. I'll go over first.
Güzel.
Follow me with your piton and grappling hook.
Piton mu? Pitonun mu var? <laughs> Nasıl? Piton ha, piton oymuş.
The watchtower was destroyed by an attack.
<laughs> Anladım. Bir şeyler gelip duruyor yukarıdan da.
Is now blocked.
Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
You and Lottie made use of the piton and your grappling hooks.
Şu da diğer oyuncu mu acaba? Ya şu küçük yerlerin altından kaplanla geçiyoruz falan, böyle değişik güzel işler.
Looks like the cart was destroyed by artillery.
Bunları oyunun başında öğretiyordu. Bir 2-3 dakikalık sekans var demiştim ya, orada gösteriyordu da orası dün akşama denk geldiği için her an DC yerim ederim diye hiç kayıt bile açmadım.
Hope they're attacking.
Hiç inanmıyordum devam edeceğine. Ettik. Akşam 8'de çünkü girmeye açıldı.
No, I see a lot of black Mitrans.
10'a kadar denedik. Sıfırdı yani ümit.
Take care of this quickly, then get to Moonshade Town.
Ha, şu skill de sabit duruyor.
Their movements carefully. Look for an opening for a monster attack.
Opening falan yok. Ben uzakçıyım. Bana her yer açık.
Who could have done something so horrible?
Şöyle sol klikle target seçmek gerekiyor.
We'll reach the town in no time.
Ha, şöyle şöyle kovalata kovalata. Ha, range'i düşük ama. Şöyle oka geç bakayım. Vay. Tatmin edici bir combat sistemi var valla. Hoşuma gitti. Şimdilik yani ilk bakış olarak dersek. Şöyle. Ne bu? Of.
Let's use the pulley to reach Moonshade Town.
Okçu da oynanır ha. Main silah ok. Ok skill'leri de güzelmiş. Sıkıcı değil yani. Çoğu Kore MMO'su onu beceremiyor çünkü garip bir şekilde. Gerçi Kore'ye geçtim. New World'de de çok sıkıcıydı okçuluk. Musket falan biraz iyiydi. Onda da ama Call of Duty oynar gibi oynamanız gerekiyordu. O yüzden Speak with Lottie.
The pulley lift is broke. We can't get to Whisperian with this. This lift would let us cross Whisperian to get to Moonshade Town.
Ne bayağı sinematiklere şey yapmışlar yani.
It's the only way to get there without a boat.
Sinematografisi var en azından. Dümdüz iki karakter durmuyor.
This is bad. Vermetz is here.
Maybe he has an idea.
Ağızlar zaten senkronize olmaz genelde.
Trying to find a way.
Yapıldığı ülkenin şeyine göre yapılır.
You go ahead and take care of the injured.
İşte Kore MMO'su Kore C'ye göre yapılmıştır ağızlar.
Bermet!
Lottie! Well, we'll have it fixed in no time.
Ne oluyor oğlum, herkes konuşuyor.
Shall we get started?
Üf. Merhaba. Şöyle bir yardım edelim.
Thank you. Whisperian was hit too. Can you check it out?
Olur. Ha, çok akıcı ya, garip bir şekilde. Ben bu kadar akıcı olmasını beklemiyordum oyunun. Ya düz bir MMO'nun kütüklüğü yok. Bakalım kombatı ilerleyen seviyelerde ne kadar akıcı olacak. O da mühim çünkü. Oo. Aman yarabbi. Ağaç ham yaptı bize. Oho. That's what she said. Her oyunda niye şöyle bir cutie koyuyorlar artık? Paimon tarzı. Böyle bir hep şey sevimli tatlı bir saçma peluş bir şey oluyor. Ne alaka? Fantazi evreni tamam da ne bileyim. Medieval bir ortamda şu karakter ne alaka? Not on my watch derken ne yapmayı planlıyorsun acaba? Sinematikler de bu arada in-game render gibi. Hazır önceden renderlanmış değil. Evet.
Defeated the Black Mitrans that appeared on your way to Whisperian.
Allah Allah.
While Whisperian was still intact, a broken pulley lift prevented you from reaching Moonshade Town.
Ona rağmen çok akıcı. Adam da hala konuşuyor kadın.
Suddenly, a mysterious being bathed in light appeared and led you to the top of the great tree.
Ya, bir de narrator var böyle arkadan olayları şey yapan. Ucu ucu. Hippie happy hadi bak. Bold Eagle Morp. <laughs> Double jump with space. Ha, okey. Şurayı açalım. Bu bayağı hem MMO'ların hem şu gacha oyunların şeylerini almış. Oo. Ne diyorsun?
Kyra! Clay! There are still people in the town!
Oha. Ne oluyor şey bitince?
Rescue them! Hurry!
We can't, Kyra.
It's too risky to move our troops now.
Enerji bitince ne oluyor? İyi, bozulmuyor.
Damn it! With the pulley destroyed, reinforcements can't reach us!
Enerji nasıl doluyor peki? Şu an sadece süzülebiliyoruz.
Someone's coming!
Ha. S ile de aşağıya yapışıyor. İyi. Değişik. Da grafikler çok iyi. Bir MMO için. Tabii AAA oyun grafiği değil ama olsun yani, gayet güzel.
How did you get here? I thought the pulley lift was broken.
WoW utanır mı sanmam. Gerçekçi olsun demiyoruz da hala 70 yıllık texture'lar kullanıyorlar <laughs> bazı yerlerde.
I don't really understand what you're saying, but if you got here with the glide morph, you must have the power of a star fragment. I hear that those with the power of a star fragment can communicate with mysterious entities.
Öyle mi?
Ah, forgive me. My name is Clay Carter, from the Resistance. For some reason, you seem kind of familiar.
Müzik fazla yüksek bak. Şeyler zor duyuluyor.
Oh, I see.
Oradaki denge bir garip olmuş.
You escaped with me. I'm glad to see you're safe. But now's hardly the time to chat. For now, will you lend us your...
Olur.
Thank you. Captain Kyra and I will fight the Archeum forces on this side and find a way to get in. We'll need you to go into town and rescue the residents with the Resistance.
Tamam, hallederiz.
Please be careful.
Tamam.
After arriving on top of the great
Defense ve attack remedy geldi. Bunlar ne ki?
The Archaea. They even recruited all
Food selection. Defense for a short. Ha. Kısa süreliğine. Şu verip durduğu ne? Amitoi to heal the adventurer. Anlıyorum. Use the piton to go inside. Nerede ki o? İlk şunu mu indireceğiz acaba? Şöyle bir çakalım bakalım. Çekil lan. Kek. Aa, aslan. Bu ne? Ha. Gözlerinin içine baktım. Sana da dalalım. Lan şerefsiz. Hayır, T değil lan, Q'ydu. Invalid target ya. Şu target seçmeyi niye yaptırıyor ki? Onu anlamadım. İlla bir sol klik atmamız gerekiyor. Ayarlardan belki kapatılıyordur, bilmiyorum. Hiç ayarlarına bakmadım. Evet. Şu periyi de denedik. Bunun canı çokmuş canım. Şu arkadan bir lavuk bana döşeyip duruyor ama. Bunun ağzına vururum.
Evet canım. Ne oluyor? Öldük. Ha, iyi. O da olur.
I've got this!
Helal sana. Küçük Anduin. Allah. Bir alan skillim yok mu ya şöyle? Vay anana avradını. Hep single target şu an skilllerim. Ama buna harcamayaydık onu. Arka arkaya cast yaptırıyor. Yallah dayıcım. Şu skilllerin 6'da 7'de olması biraz tatsız ama. Şu 8'e at bakayım. İş.
Star Fragment 2!
İyiymiş. İyisiniz iyi, hadi köfteler.
I'll clear the way here as well! Please stand aside! Spear of Fury!
Vallahi atraksiyonlu bir giriş. Bütün story görevleri böyleyse gayet güzel. Yani pay to win olsa bile en kötü hikayesine patch geldikçe girip oynamalık bir MMO olmuş. En kötü ihtimalle. Kimi oyunlarda öyledir çünkü. Pay to win'dir ama öyle bir hikayesi vardır ki. Mesela bir zamanlar Black neydi o? Blade and Soul için aynı şey diyorduk. Bu dayı bizi öldürecek.
This is too much!
Evet.
King Kurt is a powerful foe, created from dark magic.
Ha, daha erken basmam gerekiyor. Ustam. Bu nasıl bir rol oğlum? Artı Q diyor. Bunu net değiştirdik de. Bak daha erken basmam gerekiyor. Unutuyorum. Canım. Şu arka arkaya atılıyor. Heh. Öbür o Great Sword'unki anlık bir parry'ydi mesela. Bu biraz daha önceden önlemli. Lan şu dördü hep yanlış kullanıyoruz. Şöyle. Ananın avradı. Hadi bakayım ha. Bizi asla affetmeyecekmiş. Olur. Ne olur affet. Poşet olduk. Dayım biraz sinirli.
Oho. Anduin'den daha güçlü lan bu çocuk. Valla. Anduin kimseye şunu yapamadı. Ağzını yüzünü döktü herifin. Kalk lan. Alo. Aha. Bir şeyler oluyor. Hoşça kal çocuk adam. Lan ben mage'im, niye aks atıyorum? Ne oluyor lan? Abo. Mesmer'e dönüştü karakter. Guild Wars 2 Mesmer, yemin ediyorum aks artı mor göz. Ey gide canım Guild Wars çekti. Üf. Ananı avradını.
This is the power of a rampaging star fragment.
Maga. Yat aşağı hadi canım. Aha bizimki de yattı. <laughs> Ya oğlum. Ha, bu da oyunun başında. Bizi kurtardıydı bu dayı. Orada bize geçti güç tabi. Vay. Çakma Yennefer'dan kurtardıydı bizi. O kısmını da kendiniz deneyip görürsünüz gençler. Yeah. Ters taklayı koyduk. Ha, tabi burayı görmemiştik. Bizi o kurtarmış.
Hey, wake up.
Şimdi biz onu kurtardık. Ödeştik.
That's strange. I wasn't told about any serious injuries. Hey, are you awake? Do you recognize me? Oh, nice. You wait here.
Bu da Dandelion çakması. Herhalde. Sıfat olarak. Ostur manzaraya bak. Abo. Ya çocuk bir git. Gerçi bu kesin 5000 yaşında falandır. Çocuk değildir.
The child who lost everything here 10 years ago now challenges the might of the Archean Legion.
Vay anasını. Ne oluyor lan? Alo.
Starborn bravery and determination, forged in celestial fire.
Vay anasını, ortama bak. You're finally awake. Skyrim intro selamlar.
Tamam canım tamam. Vay anasını. Şuradan uçabiliyoruz mu lan? Çocuk sen bir dur bakayım. Alo. Ne oldu lan? Ha. Üf. Niye iniş yaptı? Buralar uçmaya yasaklı yerler mi acaba? Otomatik iniş yaptı kendi. Da yok, ortam çok iyi ya. En kötü Discovery oynanır. Map'e bir bakayım. Bu kadarcık mı lan map'i? Ha siktir, şaka yapmış. Tamam. Şurayı kapatamıyor muyuz? Aa, ustam. Heh. Biz şuradayız. Laslan var, Stonegard var. He. Abo. Buralar sona mı gelecek? Expansion mı bura? Ama yo, şeyleri var. Yolları çizili herhalde, endgame bölgesi bura. Hiç göstermiyor yani, mysterious. Öyle gizemli mizemli hani, anladın? Oy oy oy. İçim bir ürperdi abi. MMO'nun güzel yanı bu işte. Daha doğrusu RPG'lerin, hani burada MMO aspekti yok da ikisi birleşince böyle bir insanın içini bir hoş ediyor. Aha şurada da bir ada var. Kesin boss adası bura. Şurada bizim şakı şuku bölgesi olacak sanırım. Başta şuradaydık. Resistance Depot'taydık. Bura küçük bir yer zaten belli. <laughs> 2-3 tane yol var. Evet. Bu ne? Kilitli burada. Ne ola ki bu acaba? Hiçbir fikrim yok. Evet.
Are you in any condition to move? I'm on my way with the healer.
Bir susar mısınız? Rica ediyorum. Şurada ben ilk bakışı bitireyim. Akşama bir aksilik olmaz, gene sunucular patlamazsa yayında oynayacağız efendim. Bekliyorum hepinizi. Ha, baktık bu patlar. WoW'un haftalıkları yaparız. Bugün haftalık reset günü zaten. O yüzden içerik bitmez bugün. Yapacak bayağı bol bir şeyler var. Oy, o zaman haydin görüşürüz efendim. Bay bay.